Konya Store'da çalışıyorum. Standımız salı günü açıldı. Haftaya salıya kadar devam edecek. Satışlarımız, ürünlerimiz mevcut. Forma gidiyor. Eski sezon, yeni sezon formalarımız, eski sezonda semazenlerimiz aşırı gidiyor. 500 TL'ye düştü şu anda indirimde. Yeni sezonda da çubuklu formamız gidiyor. Fiyat olarak da 1450 TL. Otokokularımız 25 TL, anahtarlıklarımız 50 TL, 65 TL arasında değişiyor. Ceket fiyatlarımız da 750 TL ve 1000 TL arası değişiyor. Atkı kışlıklar 200 TL, yazlıklar 150 TL. Ama aksesuar ürünlerimiz daha çok gidiyor. Genelde çakmak, ayıcık, maymun tarzı ürünler daha fazla gidiyor. Konyaspor iyi giderse ben de buradan alışveriş yaparım diyor ama hani fazla bir etkisi olmuyor. Hani zaten kitle belli olduğu için her zaman geliyorlar. Bütün taraftarlarımızı bekleriz.